Merhaba arkadaşlar. 9. sınıf 3. tarih fasikülümüzün 6. ünitesini sizlere anlatmaya başlıyorum. Türklerin İslamiyet'i kabulü ve ilk Türk İslam devletlerini hemen anlatmaya başlayacağız. Daha önceki ünitemizde neyi anlatmıştık biz? İslam tarihini sizlere anlatmıştık. Gelin 6. ünitemize birlikte bakalım. Türklerin İslamiyet'i kabulü, Türk İslam tarihindeki başlıca siyasi gelişmeler yine bir zaman çizelgesinde bize verilmiş. Talas Savaşı ile başlayacağız. Karahanlı Devleti'nin kurulması, Gaznelilerin kurulması, Dandanakan Savaşı, Gaznelilerin yıkılma sürecine geçmesi ve Büyük Selçuklu Devleti'nin resmen kurulması. Bakın, Büyük Selçuklu'nun resmen kurulması, Pasinler Savaşı, Malazgirt Zaferi, değil mi? Büyük bir zafer. Türkiye Selçuklu Devleti'nin kurulması, Harzemşahlar Devleti'nin kurulması ki bir Türk İslam Devleti'dir. Büyük Selçuklu'nun yıkılması, sonra Gazneliler yıkılacak, Karahanlı Devleti yıkılacak, Harzemşahlar yıkılacak. İşte aşama aşama biz bu konuları hemen sizlerle işlemeye başlıyoruz. Hemen ilk konu başlığımız Türklerin İslamiyet'i kabulü. Biz Türkler İslamiyet'i nasıl kabul ettik? Türkler 10. yüzyılda İslamiyet'i kabul etmeden önce Orta Asya'dan Avrupa içine kadar çok geniş bir alana yayılmışlardı. Yani İslamiyet'i kabul etmeden önce biz oldukça geniş bir alana yayılmış ve hükmetmeye başlamışız. Bu kadar geniş bir alanda yaşayan Türkler farklı zamanlarda yaşadıkları çevreye göre tabii ki çeşitli dinlere de inanmışlar. Yani yaşadığımız bölgelerden tabii ki etkilendik biz arkadaşlar. İşte bakın, Türklerin İslamiyet'i kabul etmeden önce girdikleri dinlere bir bakalım. Bir kere Kök Tengri dini, değil mi? Atalarımızın dini, asıl Türklerin büyük bölümünün inandığı dindi. Hunlar, Köktürkler, Uygurlar, Kırgızlar ile diğer ilk Türk devletleri ve toplulukları bu dine inanmıştır. Budizm, Köktürklerin bir kısmı Budizmi kabul etmiştir. Maniheizm, Uygurlar hatırlıyor musunuz? Mani dinini kabul etmişlerdi. Hatta bu dinin etkisiyle yerleşik hayata geçmişlerdi. Musevilik, Yahudilik, Hazarlar Yahudiliği kabul eden ilk ve tek Türk devletiydi. Hem de müthiş bir dini hoşgörü vardı. Hatırlayın, cami, sinagog, kilise yan yanaydı Hazarlarda. Hristiyanlık, bakın Peçenekler, Kıpçaklar, Bulgarlar, Macarlar gibi topluluklarda yine Hristiyanlığı kabul etmişlerdir. Yani Türkler tarihte zaman içerisinde farklı dinlere inanmışlardır.
Türklerle Araplar arasındaki ilk temas ve sonrası. Ne oldu? Gelişmeler nasıl ortaya çıktı? İlk temas anlatırken ben size bahsetmiştim. 642 yılında Nihavend Savaşı sonucunda İran'daki Sasani Devleti'nin yıkılması ile Türklerle Müslüman Araplar komşu olmuşlardı. Yani Türklerle Müslüman Arapların ilk komşu olması Hazreti Ömer dönemine denk gelmektedir. İlk komşuluk kimin dönemiymiş arkadaşlar? Hazreti Ömer döneminde Türklerle Araplar ilk kez komşu olmuşlardır. İlk mücadele, bakın burayı gördük. İlk mücadeleye bakalım. Hazreti Osman döneminde Türklerle Müslüman Araplar arasındaki ilk savaşlar yaşanmıştı. Özellikle Kafkaslar'da ki Hazarlar, Museviliği benimseyen Hazarlar Hazreti Osman'la savaşmışlardı. Hatta dedik ki Hazarlar İslamiyet'in Kafkaslara yayılmasını geciktirmişler, engellemişlerdir. Savaşlar dönemi artık oradaki de savaş tabii ki ama daha da artacak bu mücadeleler. Emeviler Arap olmayan bakın Müslümanların mevali anlayışı ile Emeviler şöyle bir anlayışı vardı, hatırlayın. Mevali politikası, Arap olmayan Müslümanlara azat edilmiş köle diyorlardı ve ırkçı bir tutum içine girmişlerdi. O yüzden Emeviler döneminde Türklerle Müslüman Araplar çok da iyi geçinememişlerdir. Özellikle Türk işler Emevilerle büyük mücadele içine girmiştir. Yine Kafkasya'daki Hazar Türkleri de ne yapmıştır? Müslüman Araplarla şiddetli savaşlar içerisine girmiştir. Yani Hazreti Osman dönemindeki başlayan mücadele ve savaşlar Emeviler döneminde daha da sertleşmiştir. Çünkü Emeviler nasıl bir politika izliyordu? Irkçı bir politika izliyordu. İyi ilişkiler dönemi, bunu söylemiştik, hatırlıyor musunuz? Dedik ki Abbasiler Emevilerden farklı olarak ümmetçi, hoşgörülü bir politika izlemişlerdi. Hatta Türklere daha da özenli davranmışlardı. İşte Abbasilerle birlikte Türk-İslam ilişkileri yumuşamış, güzelleşmeye başlamıştır. Hele ki 751 Talas Savaşı'nda Karluk Türkleri Müslüman Araplara, Abbasilere yardım etmiştir. Bu gelişmede ilişkileri oldukça ne yapmıştır? Yumuşatmıştır. İlişkileri oldukça geliştirmiştir ve Türkler kitleler halinde Müslüman olmaya başlamıştır ki Talas Savaşı'nı az sonra ne yapacağız? Birlikte işleyeceğiz. Devam edelim şimdi Talas Savaşı. Kısa bir cümleyle yeniden özetlemek istiyorum sizler için. Hazreti Ömer döneminde Müslüman Araplarla Türkler komşu oldu. Hazreti Osman döneminde ilk savaşlar, mücadeleler başladı. Bu savaşlar, mücadeleler Emeviler döneminde şiddetlendi. Çünkü Emeviler ırkçı bir tutum içine girmişti. Müslüman Araplarla Türkler arasındaki ilişkilerin yumuşaması ise hangi döneme denk geldi? Abbasiler dönemine denk geldi. Cümlelerimizi yeniden toparlamış olduk kıymetli arkadaşlarım.
Gelin şimdi Talas Savaşı'na birlikte bakalım. Değil mi? 751 yılındaki Talas Savaşı, Türk İslam tarihinin de başlangıcı kabul edilen Talas Savaşı. Bakın Köktürk Devleti yıkıldıktan sonra Orta Asya'da yaşayan Türk toplulukları doğudan Çin, batıdan Arapların saldırılarına karşı açık hale gelmişler. Yani Köktürk Devleti yıkıldıktan sonra bir otorite boşluğu oluşuyor ve Orta Asya'daki Türkler hem Çin hem de Müslüman Arapların baskısı altında kalıyor. Batı Türkistan'ı ele geçirmek isteyen Çinliler Karluk topraklarına girmişlerdir. Bunun üzerine Karluklar Batı Türkistan'ı Çinlilere karşı korumak için Abbasi Devleti'nden yardım istemiştir. Yani Talas Savaşı'nda lütfen dikkat edelim. Talas Savaşı'nda arkadaşlar, Talas Savaşı'nda lütfen dikkat edelim. Özellikle Müslüman Araplarla ne yapmıştır? Karluklar, değil mi? Birleşmişler ve kime karşı savaşmışlardır? Çin'e karşı savaşmışlardır. O dönem lütfen bunu da unutmayalım. Orta Asya'da bir Uygur devleti var bu dönemde. Ki Uygurlar hatırlıyor musunuz? Mani dinini kabul edip savaşçı özelliklerini de kaybetmiş bir devletti. Hani kendi halinde yaşayan bir devletti. Karluklar da o dönem Uygurlara bağlı yaşayan bir boydu. İşte Çin topraklarına girince Karluklar kimden yardım istedi? Müslüman Araplardan. Abbasi devletinden, Müslüman Araplar derken bunu kastediyorum. Ve ne olmuş oldu? Savaşta başlamış oldu. İşte bu 751 yılında bu savaş Talas Irmağı kıyılarında gerçekleşmiştir. Bakın Talas Irmağı kıyılarında gerçekleşmiştir. Ve Karluk Türkler ve Araplar bir araya gelince Çin'i de ağır yenilgiye uğratmışlardır. Yani baktığımız zaman Talas Savaşı'nın nedeni Çin'in Orta Asya'ya egemen olmak istemesidir. Buna karşı işbirliği yapan Abbasiler yani Müslüman Araplarla Karluklar olmuş ve Çin'i yenilgiye uğratmışlardır. Peki Talas Savaşı'nın sonuçları nedir? Lütfen unutmayalım. Buradan sınavda yine sorular gelmekte. Hem TYT'de hem AYT'de sorular gelmektedir. Genel kültür olarak da bilin arkadaşlar, önemli bir konu. Bir kere Batı Türkistan'ın, Orta Asya'nın Çin egemenliğine girmesi engellenmiştir. Bu siyasi bir sonuçtur. Türklerle Arapların ilişkileri olumlu yönde gelişmiş ve Türkler kitleler halinde Müslüman olmaya başlamıştır. Ama lütfen şöyle hayal etmeyin. Ben hep bunu deyince sınıflarda anlatınca öğrencilerim hep güler. Yani bugün Talas Savaşı oldu. Sabah kalktık, bismillah hepimiz Müslüman olmadık. Türklerin İslamiyet'i kabulü bir aşamadır, bir süreçtir. Bunu da anlattıkça göreceksiniz. Bunun dışında bakın Türkler Abbasi devlet yönetiminde ve ordusunda yoğun yer almaya başladılar ve Müslüman tüccarlarla ticari ilişkileri geliştirdiler. Ve yine çıkmış bir sonuç, Talas Savaşı'nın dünya kültür tarihi açısından sonucu nedir diye ÖSYM sormuştu. İşte kağıt ve matbaanın, kağıt üretiminin Çin dışına da yayılmaya başlamasıdır. Çinli esirlerden Abbasiler değil mi kağıt üretimini öğrenecek ve kağıt üretim atölyeleri açacaktır. Demek ki Talas Savaşı Türk İslam tarihinin neyidir? Başlangıcıdır. Lütfen bunu da unutmayalım. Devam edelim şimdi. Türklerin İslamiyet'i kabul etme nedenleri. Yani biz neden gittik de ne yaptık? İslamiyet'i kabul ettik. Bir kere genel anlatırsam size Kök Tengri dini ile İslamiyet'in benzerlikleri söz konusuydu. Her iki dinde de yaratıcı tek bir tanrı, tek bir tanrıya inanç vardı. Onun dışında tanrı görülmez, şekillendirilmez kavramı iki dinde de vardı. Cennet cehennem inancı iki dinde de vardı. Hatırlayın, Türkler uçma cennet, tamu cehennem diyorlardı. Ahiret hayatı yine ölümden sonra yaşama inanma iki dinde de söz konusuydu. Ve bakın Türklerin ataların ruhlarının azapta kalmaması için yılın belirli günlerinde Tanrı adına kurban kesme inancı vardı. İslamiyet'te de değil mi Allah adına kurban kesme inancı vardı. Ve her iki dinde de benzer sosyolojik özellikler vardı. İyilik, kötülük kavramı, işte dürüstlük kavramı her iki dinde de hakimdi. İşte bu Kök Tengri dini ile İslamiyet dininin arasındaki benzerlikler Türklerin İslamiyet'i kabulünü daha kolaylaştırmıştır. Ve İslamiyet'i kabul eden Türkler de dikkat ederseniz özbenliğini kaybetmemiştir, asimile olmamıştır. Şurada bir muyanlık kavramı var. Buna bakmak istiyorum. Orta Asya Türklerinde yoksulların Kaan ve toplumun ileri gelenleri tarafından doyurulup donatılıp giydirilmesi anlayışına muyanlık denir. Aslında bakın yardımseverlik kavramı yine bu kavramda İslam diniyle benzer özellik göstermektedir. Onun dışında bakın işte Türklerin ceza ve toplum kuralları ile İslamiyet'in işte ahlak adalet kuralları benziyordu. Az önce dedim muyanlık, doyurma, donatma geleneği İslamiyet'ten önce de var. İslamiyet'te de zekat ve sadaka anlayışı var, benziyordu. Türklerin Türk cihan hakimiyeti var. İslamiyet'te cihat kavramı var. Yani bakın Kök Tengri dini ile İslam dini arasında birçok açıdan benzerlikler söz konusu ve bir daha diyorum bu da Türklerin İslamiyet'i kabulünü hızlandırmış ve kolaylaştırmıştır. Ama hocam daha önceden niye kabul etmediler? Çünkü özellikle Emevilerin ırkçı tutumu Türklerin İslamiyet'e yaklaşımını ne yapmıştır? Arkadaşlar engellemiştir, değil mi? Onu uzaklaştırmıştır.
Bunun dışında bakın özellikle bir daha vurguluyorum şu kavramı. Emevilerin mevali ırkçı politikası Türklerin İslamiyet'e girmesini engellerken Abbasilerin ümmetçi hoşgörülü politikası Türklerin İslamiyet'e hızla girmesini, Türkler arasında İslamiyet'in hızla yayılmasını kolaylaştırmıştır. Lütfen bunu da unutmayalım. Devam edelim şimdi. Burada bir uyarımız var. Bakın lütfen siz de dikkat edin. İslamiyet'ten önce 751'de Talas Savaşı'nda Araplarla birlikte Çinlilere karşı savaşan Karluklar, sonra Karluklarla birlikte Karahanlı Devleti'nin kuruluşunda da yer alan Yağma, Çiğil ve Tuhsi Türkleri ardından da Oğuzlar arasında yayılmıştır. Yani İslamiyet kimde arasında? Önce Karluklar, daha sonra işte bu Yağma, Çiğil, Tuhsi boyları, daha sonra da Oğuz boyları arasında İslamiyet hızla yayılmıştır. Peki Türklerin İslamiyet'e hizmeti nedir? Birincisi korudular, ikincisi İslamiyet'i yaydılar. Kime karşı korudular? Bizans İmparatorluğu'na, Haçlı seferlerine, Moğol istilasına, İslam dinindeki mezhep kavgalarına karşı İslamiyet'i ve İslam dinini her zaman korumuşlardır. Bunu işledikçe zaten anlatacağız sizlere. Yaydılar arkadaşlar, bakın Karahanlılar Çin'e kadar tüm Orta Asya'ya, Gazneliler Hindistan'a, Selçuklular tüm Anadolu'ya, Osmanlılar Viyana'ya kadar Avrupa'ya İslamiyet'i yaymıştır. Ama burada bir uyarı yapmak istiyorum. Mesela ilk götürenler olarak baktığımızda ilk İslamiyet'i Orta Asya'ya, Avrupa'ya, özellikle Orta Asya'ya, Avrupa'ya ve Afrika'ya götüren Müslüman Araplardır. Anadolu'ya, Balkanlara, Hindistan'a götüren de Türklerdir. Bunu da lütfen unutmayalım. Peki İslam uygarlığını geliştirdiler. Farabi, İbn Sina gibi büyük alimler yetiştirdiler. Büyük Selçuklu Devleti'ndeki Nizamiye medreseleri gibi böyle külliye medrese anlayışını geliştirdiler. Bilimde arkadaşlar, kültürde büyük katkıda bulundular. Mimar Sinan'ın teknik ve estetik anlayışıyla İslam mimarisi oldukça gelişmiştir. Yani bilim, sanat, kültürel alanda da Türkler İslam dinine büyük katkılarda bulunmuşlardır. Devam edelim şimdi. İlk dönemlerde Türklerin dışında İslamiyet'i kimler kabul etti? Biz de anlattık. Türkler İslamiyet'i nasıl kabul etti? İslamiyet'i kolaylaştıran etkenler ne oldu Türkler için? Ve Türklerin İslam dinine faydası ne oldu? Bu başlıkları anlattık. Gelin şimdi de İslamiyet'i kabul eden diğer topluluklara bakalım. Bunlardan ilki Berberiler.
Bugünkü Mısır, Libya, Tunus, Cezayir, Fas. Bakın Mısır, Libya, Tunus, Cezayir, Fas. Yani Kuzey Afrika'nın bilinen en eski kavmi Berberilerdir arkadaşlar. Kuzey Afrika kavmidir Berberiler. Berberiler böyle başta doğa güçlerine inanmış. Yahudilik ve Hristiyanlık da arada onlarda yayılmıştır. Berberilerle Araplar arasındaki ilişkiler Hazreti Osman döneminde başlamış ve ciddi çarpışmalara neden olmuştur. Emeviler Tunus'taki Kartaca'nın fethinden sonra artık Kuzey Afrika'daki fethi kalıcı hale getirmişlerdir. Ve İslamiyet'i kabul eden Berberiler zamanla Arap kültürünün etkisinde kalarak Araplaşmışlardır. Bu cümle oldukça önemli. Bakın arkadaşlar, bir daha söylüyorum. Berberiler bir Kuzey Afrika ırkıdır. Bu Trablusgarp, Mısır, Fas, Tunus, Cezayir'de yaşayan bir ırktır. Başta Müslüman Araplarla ciddi çatışmaları olmuştur. Zaman içerisinde İslamiyet'i kabul etmişler. Hatta Arap kültüründe eriyerek Araplaşmışlardır. Berberileri böylece ne yapmış olduk? Tamamlamış olduk. Gelin şimdi de Acemlere bakalım. Acemler İranlılar değil mi arkadaşlar? 642 yılında biliyorsunuz Hazreti Ömer döneminde Nihavend Savaşı'nı kaybettikten sonra İran İslam egemenliğine girmişti. Yani Acemler İslam egemenliğine girmişti. Araplar İran'ı fethettikten sonra tıpkı Kuzey Afrika'da olduğu gibi Arap kabilelerini bölgeye yerleştiriyorlar. Bakın iyi bir taktik. Bölgeyi aşama aşama ne yapmışlar? Kültürünü değiştirmişler. Onun dışında Acemlerle Arapların kültürel etkileşim içine girmesini sağlayan bir diğer yöntem de evlenme yoluyla kurulan akrabalık bağıdır. Yani hem o bölgeye Araplar yerleştiriliyor hem de evlenerek akrabalık bağları kuruluyor. İslamiyet'i kabul eden Acemler Arapçayı öğrendiler ve İslam devletinde vezir, katip, bürokrat oldular. Özellikle ne demiştim? Abbasiler devlet yönetiminde ve orduda İranlılardan, Acemlerden ve Türklerden fazlaca faydalanmışlardır. Araplar zamanla Acemlerle iç içe geçtiler ve Acemlerin İslamiyet'i kabul etmesiyle birlikte çoğu Araplaştı. Bunlarda da Araplaşma yaşanmıştır. Dikkat edelim. Yani aşama aşama o bölge fethediliyor. O bölgeye Müslüman Araplar yerleştiriliyor. Belli ilişkiler kuruluyor ve bölgede İslamiyet yayılıyor ve genelde de zamanla Araplaşma şeklinde bu yayılma devam ediyor. Acem ne dedim? Kendisi İran topluluklarında varlığını devam ettiren Sasani yıkıldıktan sonra bölgedeki İranlıları tanımlamak için Arapların kullandıkları ifadedir. Acem kime demiştik? Az önce de dedim ben, İranlılara denir demiştim.
Kürtler, bakın Kürtler. Kürtler Müslümanlarla 4 halife döneminde karşılaşmış ve Kürtler arasında İslamiyet yayılmaya başlamıştır. Yani erken bir dönemde, daha 4 halife döneminde Kürtler İslamiyet'i kabul etmiş. Acemler ve Berberiler gibi İslamiyet'i kabul eden Kürt aşiretleri de yine Abbasilerin ordularına katılmış, asker olarak da görevler yapmışlardır. Yani Kürtler de zaman içerisinde arkadaşlar ne yapmıştır? İslamiyet'i kabul etmiştir. Demek ki Türkler dışında Berberiler, Kuzey Afrika halkı, İranlılar, Acemler, İran halkı ve Kürtler de zaman içerisinde İslamiyet'i kabul etmiştir. Ve bu Acemler, Berberiler ve Kürtlerin bir kısmı zaman içerisinde ne olmuştur? Araplaşmışlardır kıymetli arkadaşlarım. Bu bölümün de sonuna gelmiş olduk. Diğer videoda görüşmek üzere.